Evet arkadaşlar, e, Modlarla Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm madende geçecek. En son ev yapmıştık. E, yanlışlıkla videoları sürekli durduruyorum. E, işim çıkıyor yani, teknik arıza olarak geçin. O yüzden bayağı bir uzun yapmayı düşünüyorum. Örnek iki buçuk saat ya da beş saat olabilir. Ama ben e, kırk otuz dakika falan yeter. Evet. Bu kristal. Gördüğünüz gibi kristal. Bütün modları bildiğimi söylemiştim. Doğru. Bu copper. Ee, birçok modda copper, tin, rubber bayağı şeyler et, şey yani ekleniyor. Mesela bir ton copper ore olması lazım. Modlarla Survival'da bayağı oluyor copper. Gördüğünüz gibi bir tane, iki, üç. Üç tane copper çeşidi var. Copper'la tin'i birleşince bronz oluyor. O bronz da diamond gücünde yani. Diamond gücünde. Ben yapmayı tercih ediyorum yani. Bayağı iyi zırh yapıyorum. Örnek bayağı şeyler yapabiliyorum yani. Bronz, pickaxe, zırh, her şey yapılabiliyor bronzdan. Her şey dediğim. E, bu arada modlar eklemeye devam edecek misin dersen eklemeyeceğim. Neden derseniz ee, bir mod paketi indirdim. O mod paketinin içinde bayağı bir mod var. seksen dört mod falan vardı. Bu mod paketinin içine katmaya çalıştım. Katınca Minecraft daha çok yavaş, daha çok yavaş açılmaya başladı ve ayrıca kasmaya da başladı. O yüzden elli dokuz modda devam edeceğim. Yoksa yani ee, kasmaya başlıyor ama benim bilgisayarım bayağı bir iyi. Soğutucu var aşağıda. Isınmaz bilgisayar kolay kolay. Bunlar Xcorium arkadaşlar, benim topladığım. Değişik renkte Xcorium var. Kuş, kuş ötme sesi de bildiğin güzel yani. Arkadaşlar ben bu kuşu susturup bir şey yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, teknik arızadan dolayı videoyu durdurmayı durdurdum. Devam ediyoruz. En son madende başladık. Devam ediyoruz. Ha bu arada ee, video çekme programı sor, sorarsanız HyperCam üç bayağı da iyi bir çekim sağlıyor. Görüntü kalitesi biraz kötü ama onu YouTube'da ayarlama yapıyorum ben. Sesimi hatta orijinal bile döndürmek istiyorum. Döndürüyorum. Ee, biraz sesli konuşsam iyi olur ama hmm, mikrofon yok. Ben de yokum. Şu an mikrofon takabilirim ama mikrofon takarsam sesimin çıkacağına dair ee, bir fikrim yok yani. Bu arada bu Iron Pickaxe de katılıyor ve ne olduğunu bilmek istiyorsanız Tin. Ya da emin değilim. Tin mi bu? Ne? Apple mı? Ne? Aa, Apple dedim ya. Tin ore.
Tin ore, bir dakika. Tin ore. Mavi. Evet. Bu tin ore. Evet, bu ne? O da tin. Dedim yani bayağı bir tin var. Evet. Ben gittiğimde böyle mağaralar oluyor. İnşallah peaceful'dadır. Ee, ben çünkü korkan tekiyim. Mağarada ölürsem itemların gitmesini istemem. Evet, bayağı bereketli mağara. Bir kod olsaydı güzel olurdu. Bütün mağaradaki itemlar bana gelse hiç fena olmazdı. Oo, Rabi var. Xcorium var. Onlar bana işe yaramaz, sökmez yani. Alüminyum var. O da bana sökmez. Evet, Emerald kazamam hiçbirini. Bunu kazabilirim. Xcorium'ları kazmayacağım arkadaşlar. İşe yaramıyor çünkü. O yüzden Xcorium'ları kazmıyorum ama tinleri kazacağım. Copper'ları da kazacağım. Ve bronz. E, bronz iron'dan daha iyi. E, çünkü diamond gücünde olduğu için, diamond demirden iyi olduğu için o yüzden e, ben de copper'la tin'i birleştireceğim. Tabii copper bulabilirsem. Copper bulmak bayağı bir zor bence. Evet, şu alüminyum. Bunu bilmiyorum. Kömür. Ee, bir bakayım. Kristal var. Kristaller bir işe yaramıyor. Ne yapıldığına dair hiçbir fikrim yok. Ee, son kollarımızı torç yapıyoruz. Evet. Şimdi gidelim. Monazit var. Alüminyum. Xcorium. Xcorium'ları boş verin. Boşuna çanta doldurmayalım. Hatta atalım. Çöpe atalım. Kristalleri de atalım. Dark Xcorium. Tamam. Alüminyum kazalım. Alüminyumdan tüp yapılıyor. Tüp. Tüple galiba su çekebiliyoruz. Ee, ben bu modları nereden öğrendim dersem tabii ki mod tanıtımlarından. Bu mod tanıtımlardan FakeDead'de e, FakeDead'in iyi anlatımıyla bütün modları öğrenmiş bulunuyorum. E, kendisine buradan tebrik ediyoruz. Tebrik değil yani. Teşekkür ediyoruz. Benim bu seriye katkım bayağı olacak. E, bu arada e, Survival serisini e, bir beş iki mi yapayım, bir altı iki mi yapayım? bir altı ikide yenilikler var. At falan geldi. Hatta belki bir altı iki modlu survival çekebilirim ama modlu survival bir tane, o yüzden bir altı iki e, survival çekeceğim. Survival'da oynamamız gerekiyor. E, asıl soru demir pickaxe bronzdan daha kötü, daha iyi.
Evet, monazitin ne işe yaradığını bilmiyorum. Çünkü hiç bakmadım. Sadece modunu indirdim. Şimdi monazit ne, ne işe yarar? Ee, Forcicium yapar. Forcicium ne işe yarar? M F S Forge Enerji Kristal yaparmış. O ne yapar? Ee, M F S Extractor. Ay geç şunları ya. Evet. Bir ton diamond harcamayacağım için M F S Capacitor bilmem neler. Ee, ayakkabı galiba bu. <laughs> Ee, wrench. Bu ne? Motor mu? Motor ne ya? Ha bu arada e, steel ile güçlü maden. Ona da bakayım ne işe yaradığına. Evet. Steel ingotun yapımı steel block. Yapımı yok yani. Steel dust böyle yapılıyormuş. Tamam, o zaman monaziti toplayalım. Monazit belki işe yarar. Kömürleri de top. Aslında benim hiç kömüre ihtiyacım yok. Ee, ben direkt odun kömürü yaparım. Ama ba- bazı itemları yapmak için normal coal istiyor yani. Kömür istemiyor kömür. Daha doğrusu odun kömürü benim yapacağım iş. Sadece ısıtma olarak kullanılabiliyor. Bu arada benim girdiğim madende on sekiz iron varmış. Bunlar kazılmıyor. O Ferrari ya Ferrer. Ee, bir dakika şuradan bakalım. Fer Fer. Ee, ha şu işte. Ferrari var. Bu da Nicolit. Kazamıyorum. Çünkü şeyle kazmam gerekiyor. Ben niye Peaceful aldım dersen mağara adı üstünde yani. Mağara karanlıktır. Karanlıkta canavar doğar. Evet. Ruby Diamond çıkarsa şaşmam. Çünkü bayağı bir alt seviyelerdeyiz. Buralar neresi? Geç buralar. Redstone da var. Tin mi bu? Evet, tin. Şimdi kazmayacağım. Bir mağarayı dolaşayım. Bir şeylere bakacağım. Aa, Diamond var. Evet. Diamond'ı hatta kaydedeyim. E, Diamond bulunca pek sevinmiyorum ben. Çünkü Diamond bana işe yarar, bana sökmez yani. Elmas. Acaba kaç tane var? Ben şuradan lava atlamam. Itemlarım giderse yani itemlar giderse bu oyunu kapatırım. Hatta silerim yani. Bu oyunu bir daha oynamam. Bu ne? Bunu hiç görmemiştim. Bilmiyorum ne oldu. Air Shard'tır belki. Ama Air Shard olması da imkansız ya. Bu arada bir şey öğrendim. Ee, normal rubber ağaçlarını bir yere, yani odunlarını direkt bir yere koyunca onlar şey veriyormuş. Hmm, nedir onun adı? Rubber mı öyle bir şeydi ya. Evet. Bayağı ilerledik. Bir tane bile copper bulamadık. Neden olduğuna dair bir fikrim yok.
Kristalleri, kristalleri ben toplamıyorum. Topluyorum bir yandan da ama yani neyse. Şimdi tinleri toplayalım, bir daha buraya gelmem belki. Alüminyum. Zaten tek gelme sebebim elmaslar. Elmaslar bayağı yarayışlı. Yarıyor yani. Ama elmas gücünde bir... Evet. Burası neresi? Bunlar kazılmıyor dediğim gibi. Neden? Ee, aşağıda da bir yer var. Hayır, lava düşeceğim. Itemlar gitmesin. Itemlar gitmesin. Water shard var şurada. Umurumda bile değil. Şuradan çıkayım bir. Tamam, kurtuldum. Ee, Minecraft'ı bayağı bir oynadım ben yani. Bayağı da sevdim yani. Bayağı. Hatta beş yaşından beri indirmeye çalışıyorum. Becerdim. Şuradan torç yapayım. otuz iki tane. Evet, bu mağara bildiğiniz cennet yani. Bu mağaradan güzel ne olabilir ki? Evet, bu mağara burada sonlanır. Kristal var. Kazmayacağım. Şimdi bu Air Shard. Bu neyde işe yarıyor derseniz Thaumcraft. Bu e, neydi adı? Apate, Apate. E, şu madde nerede o? İşte onun e, ne işe yaradığına dair hiçbir fikrim yok. Bir bakayım nerede? Heh, bu. Fertilizer yapılıyormuş. Bir de Steam bir ink. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Alüminyumdan dediğim gibi tüp yapılıyor. Tüp de bana işe yarayacak. Suyla, suyla lavı birleştirince obsidyen oluyor. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Evet. Şimdi burada devam al. Devamdayız. Alüminyum. Tüp yapmak için artık yani tüp yapmak için o kadar toplamam gerek yok. E, artık madenden çıkabiliriz. Kömüre ihtiyacım yok. E, alüminyum bayağı bir vardı. Alüminyum hatta bir altmış dörtlük olması lazım. yirmilik. altmış dörtlük ne alakaysa artık. Şimdi üç tane kolla bütün madeni bitirdik yani. Iron'larımız yirmi altı tane. Ama bir tane bile copper bulamadık. Hayırlı uğurlu olsun. Niye copper yok anlamıyorum. Ee, şunu geç. Ah, canım gitmesin. Ulan. Neyse, bir tane candan bir şey olmaz. Yandı. Magnet var. Magnet açayım. Magnet, magnet, magnet magnet.
Bu arada e, değişik değişik şeyler var. Hmm, uçmak için. Lepek ya da anlamı. E, madenlere giderken genellikle benim ta-, e, çanta yapmam lazım. O da burada işte batch, batch, backpack. Evet, yapımları bayağı bir kolay. İki tane yün, string. Ee, bu da Upper Chest'ten yapılıyormuş. Upper Backpack. Ee, bayağı değişik çeşitler var. Yapacağız hepsinden bir tane. Diyeceğim yalan olur. Hepsinden bir tane yapmayacağım için. Evet, galiba buraya geldik. Evet, geldik. Boşuna çıktım. O zaman eve çıkalım. Eve nasıl çıkacağız derseniz çok zor. İşte o an yandık. Eve nasıl çıkacağız bilmiyorum. Of. Neyse arkadaşlar, bu bölümü geçelim. Ee, ben eve çıkınca videoyu devam ettireyim. Çünkü boşuna e, şey yapmayayım. Çünkü altıma taş koyarak yukarı doğru çıkacağım bildiğiniz. O yüzden videoyu durduruyorum. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videoya. Ee, madenden çıktım. Eve gidiyorum. Ev şuradaydı. Evet. Yüzüncü katta oturuyorum. Doğru olabilir. Ee, en son bayağı maden toplamıştık. Ruby falan vardı ama alamadık. Iron pickaxe'imiz olmadığı için. Ee, hatta yukarı çıkarken dört tane copper buldum. Hiçbir işime yaramaz ama buldum yani. O zaman şu kapıları açalım. Şimdi öncelikle bir copper eritelim. Sonra tin eritelim. Bronz yapalım. Ee, en son backpack yapımında konuşuyorduk. Önce biraz, buraya biraz kömür koyayım. Evet, bunları bunları kolayca ısıtmak için generator yapıyoruz. Generator, generator, coal generator, bunu geçelim. Evet, refined iron üç tane. Iron'ı ısıtınca refined iron oluyor. üç tane yapıyoruz. Iron'ları böyle koyarak iron furnace yapıyoruz. Rebattery'nin yapımını da göstereceğim. Önce şu şeyler ısınsın, bronz yapalım. Evet. Şu tinleri de ısıtalım. E hatta size yapımını göstereyim bronzun. Bronz. Evet, bunlar. Bronz kılıç, bronz legging, bronz wheel. Tamam, bir tane yapayım şimdi. Ee, Copper'ları böyle koyuyoruz. Tin'i böyle koyduğumuzda bronz elde ediyoruz. Ee, bronz bayağı işimize yarayacak. Ee, bronzla pickaxe değişik şeyler yapabiliriz. Ee, bu arada tinlerimiz çok olması gerekiyor. Daha doğrusu copper'larımız çok olması gerekiyor. Çünkü bronz yapımı bayağı biraz zor ya. Ee, bir dakika. Bronz nasıl yapılıyordu ya? Bu ne ya? Bronz dust ne? Copper. Bronzun e, yapımı için şöyle tin ortaya copper lazım. O yüzden şunu şöyle yapayım. Ee, aslında burada direkt şey satılıyor. Copper, e, bronzdan alet satılıyor ama pa- her şey parayla yani. Hatta diamond bot bile satılıyor. Parayla her şey. E, leather'dan set yap alabilirim. Hatta alayım. Evet, paramız bitti. Evet, şu botu fazladan almışız. O yüzden şuraya satalım. O yüzden bir tane ne almamız gerekiyor? Iron kask alacağız. Yok. Leather cap alacağız, cap. Evet. Leather setimiz tamamdır. Tamamdır bu iş. Yine şuradan copper'lara bakalım. Ama bunlar niye eritiliyor? Şimdi iron'larımız eritilmeye başlasın. Nerede iron? Tamam. Şimdi ee, tini böyle koyuyoruz. Copper'da böyle koydum mu bir tane bronz. Dört tane bronz elde ediyoruz. Bayağı bir copper lazım. Hala copper var mı bende? Yok. Sen ne arıyorsun lan burada? Defol. Çık. Çık lan dışarı. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Artık yani yapacak bir şey kalmadı. Video da çok uzamasın. Hatta on yedi dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın.